Hemen hemen her caminin farklı bir hususiyeti, özelliği vardır. Yeraltı camisinin en önemli özelliği nedir? Normalde biz şuna alışkınızdır. Bir yere, boş bir araziye cami yapılmasına karar verilir ve oraya cami inşa edilir. Yani sıfırdan cami niyetiyle yapılan bir yerdir. Veyahut da önceden kilise olarak kullanılır, sonra burası camiye çevrilir. Genelde buna alışkınızdır. Yeraltı camii ise aslında bir ambardır. Haliç'e çekilen zincirlerin bir ucuna ev sahipliği yapar. Ambar olarak, depo olarak kullanılır. İstanbul'un fethi için buralara kadar gelip burada şehit olan sahabiler vardır. Bu hemen hemen herkesin malumudur. Bu civarda yaşayan, yeraltı camii civarında yaşayan insanlar buralarda sahabelerin olduğuna dair, mübarek zatların olduğuna dair rüyalar görürler. Bunu padişaha arz ederler. Padişah da bunun üzerine burasının camiye çevrilmesini emreder. Camiye çevrilmesindeki sebep budur. Fakat normalde biz bir camiye girdiğimizde müreffeh, geniş bir alan bizi karşılar. Yani içine bir sükunet ve ferahlık verir. Geniş bir alan içerisinde kendini bulursun. Buraya girdiğimizde ise, yeraltı camiinde ise tam tersi basık, havasız bir ortam bizi karşılar. Bu yüzden de görülmeye değer camilerden bir tanesidir.